Merhaba, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben de, ben de Ebrar'ım. Senin tatlıydı.
Evet, Ebrar bugün tatlı deneyecek. Bak şuradan açabiliriz.
Çok ağır.
Ebrar açıyor. Dur aşkım, ben de sana yardım edeyim. Heh.
Şimdi
Açılıyor, açılıyor.
İşte açıldı.
Şimdi bunu kaldıralım. Hemen.
Işığımız var.
Evet, orada kaşık çıktı. Göster bakalım kaşığı. Küçücük.
Küçücük.
Evet, şimdi Ebrar tadım yapacak. Şimdi istersen getir, ben sana biraz vereyim. Şöyle. Aç bakalım. Aç, aç, aç. Oo, dökülecek bir dakika. Al bakalım.
Değil mi?
Sence nasıl?
Del.
Beğendin mi?
Beğendim çikolatayı.
Bunun içinde şey de var. Ebrar.
Hı?
Bak bunun içinde keki de var. Şöyle. Bak. İçinde keki de var.
İçinde keki de.
Kekine de bakmak ister misin?
İsterim kekinde bakmaya.
Tamam, bir de kekine baksın Ebrar. Şöyle. Bu kaşık çok küçük arkadaşlar. Biz bu kaşığı bir değiştirip gelelim. Olur mu?
Olur.
Bunun içinde beyaz muhallebisi var arkadaşlar. Beyaz muhallebisinin için, dışında da böyle sarı bir muhallebi gibi bir şey var. Şimdi Ebrar ona bakıyor. Tadım aşamasındayız. Nasıl buldun? Nasıl? Tadı?
Güzel.
Bir daha bak.
Tamam.
<laughs> Sevdin galiba.
Sevdim.
İyi. Sevmene ben. Oh, sevmene sevindim. <laughs> Dur bakalım. Kocaman açman gerekiyor bak bu sefer. Aç bakalım. Aç aç aç. Oo! Ebrar çikolata çikolata oldu. <laughs> Nasıl?
Hı hı.
Beğendin mi?
Beğendim.
<laughs> Kocaman ağzın. Kocaman oldu. Şöyle. Beğendiysen böyle yap Ebrar. <laughs> O zaman gel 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 gel.
Videomuz bu kadar. Videomu teşekkür ederim. Bardağımı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin de. Beğenin de. <laughs>
Videomu beğenin.
Bay bay yap. El salla. <laughs>
Bye bye.